Şimdi az önce TikTok fenomenlerine yapılan operasyonla ilgili haberi ekrana getirdik ya. Yine bir fenomen, sosyal medyada milyonlarca takipçisi varmış. Nez Demir. Yani bilmiyorum kaçınız tanıyorsunuz ama tanıyanlar çok fazla ki milyonlarca takipçisi var. Bir hafta önce yedi milyon liraya satın aldığı lüks otomobiline pompalı tüfekle ateş açıldı. Ve tabii sesleri duyup uykusundan bir anda sıçrayan Nez Demir hemen sokağa park ettiği otomobiline koştu. Bir baktı ki delik deşik olmuş o lüks otomobil ve o dehşet anlarını da gözyaşları içinde anlattı. Dedi ki başarımı kıskanıyorlar, milyonlarca takipçimle ilişkimi kıskanıyorlar.
Öncelikle kanalıma hoş geldiniz.
Naughty, I think you're such a hottie. Slow dancing in the party.
Aftermath. G unit, unit. Damn, baby, all I need is a little bit.
Plaka var mı arabada? Plaka arabada var.
Şu an bak attı.
Senin kim olduğunu çok iyi biliyorum. Ama yani bir kadınla uğraşacak kadar ne yaşamış olabilirsin?
Ünlü sosyal medya fenomeni Nez Demir'in yeni aldığı yedi milyon liralık lüks aracını pompalı tüfekle delik deşik ettiler.
Plaka var mı arabada? Plaka arabada var.
Şu an bak attı.
Sosyal medyada milyonlarca takipçisi olan Nez Demir bir hafta önce yedi milyon liraya lüks otomobil satın aldı. Nez evinde uyurken sokağa park ettiği lüks aracına sabaha karşı silahlı saldırı düzenlendi.
Kimseye bir zararım yok. Kendi kendime çalışıyorum. Didiniyorum. Hem bu neyin kıskançlığı, neyin hazımsızlığı yani bunu yapabilecek gerçekten bir düşmanım yok, bir belalım yok. Az çok tahminim var.
Kırmızı otomobille lüks aracın yanına sokulan saldırganlardan biri pompalı tüfeği camdan çıkarıp peş peşe ateşledi. Bu saldırı sonrası yedi milyonluk otomobil delik deşik oldu.
Birileri benim yükselmemi, bir şeyler yapmamı hazmedemiyor ki. İki araba arkasında diğer arabam varken geliyor yeni arabama ateş ediyor, zarar veriyor ve gidiyor.
Yankılanan sesi duyar duymaz uykusundan irkilen Nez Demir hemen sokağa çıktı. Otomobiline baktığında ise gözlerine inanamadı. Daha bir hafta önce aldığı lüks otomobili perişan haldeydi.
Niye insanların keyfini kaçırıyorsunuz? Bu ne yani? Ne demek oluyor bu?
Olayın şokunu üzerinden atamayan fenomen gözyaşları içinde takipçilerine yaşadığı korkuyu anlattı.
Kimseye bir zararım yok. Kendi kendime çalışıyorum.
Didiniyorum.
Benim kimseyle alacak verecek durumum yok. Ben bir kadınım. Gücünüz bana mı yetiyor? Bir problemim varsa bak kardeşim, Nez Demir Maltepe, benim adresim belli.
Nez Demir yaşadığı lüks hayatı, kazancını ve yükselişini kıskanan birinin ona saldırı düzenlediğini düşünüyor. Can güvenliğinden endişe duyan Demir, saldırganların bir an önce yakalanmasını istiyor.
Ben bu işin peşini bırakmayacağım. Sosyal medyada herkes paylaştı, artık kamu davası oldu. Hangi deliğe girerseniz girin, bulunmanız için elimden geleni yapacağım. Eğer yakalanırsanız da ibret alem olsun diye bir ay boyunca burada sizi paylaşacağım.
Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.